Evet e, gençler, altıncı soruyu şimdi çözmüştük. sekizinci soruya geçelim. Burada da yine hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiği. Ee, biraz önce bahsettiğim şeyleri deniyoruz. Ya bunlar e, ara sınıf gibi değil de on birinci sınıf gibi değil de daha çok T Y T, A Y T soruları gibi. Burada baktığımızda e, sorudan öte şurada neler diyebiliriz? Mesela şurada adam ne yapmış?
Artı yönde yavaşladı.
Artı yönde yavaşlamış.
A- aferin. Burada
Eksi yönde hızlandı.
burada
Eksi yönde.
Eksi yönde yavaşladı.
üç T dört aralığında tamam.
Artı yönde hızlandı.
Bunları söyledik. Şimdi bunlar bir. Elde var bir. Şu değdiği yerlerde ne yaptı?
Durdu.
Durdu ve
Yön değiştirdi.
Yön değiştirdi.
yön değiştirdi. Çok güzel. Şimdi alanlarına da bakalım. Burada bak papyon var, görüyor musun? Başladığı yere geri döndü. Burada da bir papyon var. Başladığı yere geri döndü. Papyon ne demek? Görebiliyor musunuz burada?
Evet.
Şurada bak bir papyon. Şurada bir papyon var. Bunun çeşitli versiyonları var. Mesela şöyle de var. Bu da, bunu da bir papyon sayabiliriz. Şuradaki alanla buradaki alan da eşit. Başladığı yere geri dönüyor. Ama bulabilirsin. V T çarpı V çarpı T bölü iki, V çarpı T bölü iki, iki ama eksi V T. Bunlar götürdü. sıfır. Burada başladığı yere geri döndü. Burada da başladığı yere geri döndü. Aslında ne yaptık biz şu anda? Bütün soruyu cevapladık. Şimdi burada diyor ki buna göre grafiği vermiş. Doğrusal yörüngede hareket eden bir cismin zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur yargılarından? Cisim T üç aralığında yön değiştirmiştir.
Doğru.
Doğru. Zaten onu söyledik şimdi. Cisim T iki T aralığında düzgün yavaşlamaktadır. Yani şu aralığı söylüyor gençler. Şu çizgi varsa aralık, bunlar varsa nokta. Ne diyoruz burada? Düzgün yavaşlamaktadır diyor. Burada yanlış ne yapıyor?
Yanlış. Hızlanıyor.
Eksi yönde hızlanıyor. Aferin, yanlış. Cisim dört T anında başladığı konuma gelmiş gibi bir şey diyor. T sıfır anındaki konumundadır.
Doğru.
Doğru. Aferin. Cevap yalnız bir ve üç Ceyhan. Anladık mı burayı?
Evet.
Emre anladın mı?
Evet.
Çok güzel, aferin.